Merhaba, bize biraz kendinden bahseder misin?
Merhabalar, ben Ahmet Can Baloğlu. Burak Anadolu Lisesi'nden 2018 yılında mezun oldum. Şu anda ODTÜ Kimya Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim.
Dershanenin işleyişi hakkında bilgi verebilir misin?
Dershaneye ben 11. sınıfta geldim. Önce biraz dershane gezisi yapmıştım. Her sınava gelecek insan gibi. Daha sonrasında dershane müdürü Zuhal Hoca ile görüştükten sonra burada karar kıldım. Bunun en büyük sebepleri kişi sayısının azlığı ve öğretmen kalitesi oldu. Öğretmenlerle görüşme fırsatım oldu. Ben çok çalışan bir çocuk değildim. Dersi derste öğrenen bir çocuktum. Zaten bunun için de bir butik dershanede kendimi daha çok geliştirebileceğimi düşünmüştüm. Çok da soru sormaya meyilli değilim aslında ama buradaki hocalar sizi gözünüzden bir konuyu anlayıp anlamadığınızı anlayabilir ve size gerekli durumlarda gerekli destekleri verebilir. İsterseniz birebir dersler alabilirsiniz. Yani gerçekten ilgi muazzam bir düzeydeydi. Çok da mutluyum burayı tercih ettiğim için.